Merhaba canlarım, hoş geldiniz Kısmet Yolu kanalına. Ben Elif'im, her gün sizin için kahve fallarını yorumluyorum. Hayatın güzel sırlarını fincanlarda buluyorum. Hadi rahatlayın, derin bir nefes alın, pozitif enerjinizi toplayın. Bu fincanlar bizim dostumuz. Geçmişimizi, şimdimizi ve geleceğimizi fısıldıyor. Ne güzel bir gün, hadi başlayalım ve güzel şeyler duyalım. Şimdi fincanın bir tarafına bakalım. Orada sanki bir ağaç gibi bir şekil var. Dalları yumuşak yumuşak yayılmış. Güçlü duruyor. Ah ne huzurlu. Bu ağaç büyüme demek, istikrar demek canım. Hayatında yavaş yavaş ilerleme olabilir. Belki işinde bir adım, belki ilişkilerinde bir huzur. Dallar karışık gibi ama birbirine bağlı. Yani fırsatlar çok ama sakin sakin plan yaparsan hepsini toplayacaksın. Üst kısımda daha yoğun. Yani yakın zamanda bu enerjiler seni saracak. Rahat ol, her şey yolunda gidiyor. Hayat sana güzel kapılar açıyor. Şimdi diğer tarafa dönelim. Burada bir el gibi bir şekil çıkmış. Parmaklar nazikçe uzanmış aşağıdan yukarı. Vay be, bu el destek demek, yardım demek canım. Belki sevdiklerinden bir el uzanacak sana ya da sen kendi gücünle bir şey tutacaksın. Alt kısımda olduğu için geçmişten gelen bir sıcaklık var. Ailen veya eski hatıraların seni koruyor. Eğer el açık duruyorsa yeni bir kapı açılacak. Belki bir dostluk veya fırsat. Kapalıysa kendi çabalarınla huzur bulacaksın. Ama genel olarak yumuşak. Korkma canım, hayat seni kucaklıyor. Bu şekiller bana sakin bir akış hissi veriyor. Her şey zamanla düzene girecek. Hadi bakalım. Fincan overall çok yumuşak ve umutlu. Büyüme ve destek bir arada. Dengeyi koru, kendine güven. Yakın günlerde güzel bir denge seni bekliyor. Teşekkürler canlarım. Like atın, abone olun ki daha çok fal paylaşalım. Şimdi gidelim Nabale'ye. Orası da ayrı bir hikaye anlatır. Şimdi Nabele'ye bakalım canlarım. Burada bir kuş gibi bir şekil var. Kanatları hafifçe açılmış, uçmaya hazır duruyor. Oh, kuş müjde demek, özgürlük demek. Belki dışarıdan bir haber gelecek. Belki bir değişiklik seni rahatlatacak. Kanatlar geniş, yani şerbet gibi bir his verecek sana. Şuradaki küçük lekeler de detaylar. Belki birden fazla güzel şey olacak ama hepsi akıcı. Etraftaki dağılımlar bana dış dünyadaki hareketliliği hatırlatıyor ama kuşun gücüyle her şey üstesinden gelinecek. Destekli bir özgürlük var burada. Değişiklikler olsa da olumlu yönde. Hadi bakalım. Bu nabele umut verici. Hayatın akışına bırak kendini. Teşekkürler izlediğiniz için. Kısmet yolunda görüşürüz. Öpüyorum hepinizi.